Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde sizlerle sıfatları, zarfları ve sıfat ve zarflarla kullanılan kalıpları göreceğiz. Öncelikle sıfatlarla başlıyoruz. Yani adjective olarak da söylediğimiz sıfatlar isimler hakkında bilgi veren kelimelerdir. Öncelikle bakalım örneklerimize. He wore a red hat, kırmızı bir şapka giydi. Burada arkadaşlar şuradaki red kelimesi bizim sıfatımız oluyor. Yani şapka ile ilgili rengi hakkında bize bilgi vermiş oldu. İkinci cümleye bakalım. New York is a very big city. Burada New York'un büyük olduğundan bahsediyor. Yani büyüklüğünden bahsederken yine sıfat olarak kullanıyoruz ve New York büyük bir şehirdir olarak çeviriyoruz. Üçüncü cümlemizde Math is boring. Yani yargı belirtirken yine sıfatları kullanabiliriz. Matematik sıkıcıdır. Dördüncü cümlemizde They are friendly people. Yine özelliklerden bahsederken sıfatları kullanıyoruz. Friendly kelimesi sıfat oluyor ve samimi olarak çeviriyoruz. O zaman onlar samimi insanlardır olarak söyleyebiliriz. Emma is French. Milletinden bahsederken yine sıfat olarak kullanıyoruz ve Emma bir Fransızdır. Emma Fransızdır olarak çevirebiliyoruz. Sonraki cümleye baktığımızda bıçak keskindir. Yani bıçağın özelliği hakkında bize bilgi veriyor. Sharp kelimesi keskin olarak sıfat olarak kullanıyoruz. My house is very old. Eskiliği hakkında, yeniliği hakkında veya yaşı hakkında bilgi verirken yine sıfatları kullanıyoruz. Burada old kelimesi sıfatımız oluyor ve benim evim çok eskidir olarak çevirebiliyoruz. Son cümleye baktığımızda ise neden yapıldığı hakkında bize bilgi veriyor. O zaman da golden kelimesi bizim sıfatımız oluyor. It was a golden plate, yani altından bir tabaktır olarak çeviriyoruz. Şimdi ise adjective olarak kullanılan diğer yapılara bakalım. Fiillerimizin ing almış hali veya fiillerimizin üçüncü hali ki biz bunlara participle diyoruz. Participle'lar sıfat olarak kullanılabiliyor. Hemen örnek cümlemize bakalım. He's planning an amazing wedding. Amazing şaşırtıcı olarak söylüyoruz. Normalde amaze şaşırmak demek. Ama amazing olursa şaşırtıcı olarak çevirebiliyoruz. O zaman şaşırtıcı bir düğün planlıyor. Buradaki amazing kelimesi arkadaşlar normalde fiildir ama ing takısı kullandık ve onu participle yaptık, yani sıfat olarak kullanabiliyoruz. İkinci cümlemizde a drug addicted man was taken to hospital because of overdose. Bu cümleye baktığımızda addict kelimesi fiildir ve bağımlı olmak demekti. Ama ed takısı, yani fiilimizin üçüncü halini kullandık. O zaman da ilaç bağımlısı olarak çeviriyoruz. O zaman ilaç bağımlısı bir adam aşırı dozdan dolayı hastaneye götürüldü olarak çeviriyoruz. Ve son cümleye baktığımızda ise She was sweeping up the broken glass. Normalde break fiildi, kırmak anlamı veriyordu. Ama üçüncü halde kullandım ve kırık olarak çevirdim. O zaman da kırılan yani kırık camları süpürüyordu. Buradaki broken ise kırık anlamı veriyor ve sıfat olarak kullanılıyor. Buradaki camla ilgili bize bilgi vermiş oldu. Ayrıca iki veya daha fazla kelimelerle sıfatları oluşturabiliyoruz. Hemen örneklerimize bakalım. A 2 meter tall wall. Burada arkadaşlar 2 metre yüksekliğinde duvar olarak söylüyoruz. Yani burası bizim sıfatımız oluyor. Duvar hakkında bize bilgi vermiş oldu. Second hand, second farklı kelime, hand farklı kelime ama ikisini birleştiriyoruz ve ikinci el araba olarak söylüyoruz. A 2-week program, burada two, iki, burada hafta ama söylerken 2 haftalık program olarak söylüyoruz ve bunu sıfat olarak kullanabiliyoruz. Tax free diyoruz. Tax free ise vergisiz, vergiden muaf olan bir şey anlamı veriyor. Bu da yine sıfat olarak kullanıyoruz. Yani compound, bileşik sıfatları örnek olarak görüyoruz. Hemen örnek cümlemize bakalım. When I consider my budget, bütçemi düşündüğümde it makes sense to buy a second hand car. İkinci el araba almak bana mantıklı geliyor. O zaman arkadaşlar şuradaki bakın second hand car derken sıfat olarak kullandığımızı görüyoruz ve ikinci el araba olarak çeviriyoruz. Şimdi ise sıfat kalıplarıyla devam ediyoruz. Burada arkadaşlar kind, considerate, tactful gibi sıfatlar var. Bu sıfatlardan sonra eğer bir fiil gelecekse genel olarak to infinitive ile beraber kullanıyoruz. Yani sadece fiilimizi kullanmıyoruz. Onunla beraber to infinitive'leri beraber kullanıyoruz. Yine gerund infinitive'lerde bu konuyu değineceğiz. Yine ikinci cümleye baktığımız zaman aynı sıfatların ayrıca of ile yapılışı ve of you yani object pronoun ile beraber kullanımını görüyoruz. Of you, of her, of him gibi ifade olarak söylüyoruz. It is kind veya it's considerate veya tactful. Kind kibar, considerate düşünceli, tactful ise nazik olarak çevireceğimiz sıfatlar. Ve sadece eğer fiil kullanacaksak to infinitive ile söylüyorum, yani to invite me, beni çağırmanız çok kibarca davranıştı veya kibarlığınızdı olarak çeviriyoruz. Ama şahıs olarak söylersek o zaman da of you'ları burada ekleyebiliyoruz. Şimdi ise linking verb dediğimiz fiillere bakıyoruz. Bu fiillerin özelliği bu fiillerden sonra sıfatların gelmesidir. Ki bunlar da hareket belirtmeyen fiillerdir. Feel, hissetmek, hissi vermek, appear gibi görünmek, look yine gibi görünmek, taste yine arkadaşlar tadı vermek, be olmak, get yine olmak anlamında kullanılıyor. Smell gibi kokmak, keep yine devam etmek, Remain yine kalmak, sound gibi görünmek anlamı veriyor veya sesinin iyi olması anlamı veriyor. Seem yine gibi görünmek olarak çevireceğimiz fiillerdir. Ve bunlardan sonra sıfat arıyoruz, sıfat koyuyoruz. Hemen örnek cümlemize bakalım. Remain silent and never tell what I said to anyone. Burada arkadaşlar remain dedik. Buradaki linking verb'lerden biri olduğu için remain'den sonra sadece sıfat kullanıyorum. Ve burada arkadaşlar sessiz kal ve sana söylediğimi asla söyleme. O zaman arkadaşlar burada bakın remain fiilimiz var ve silent da bizim sıfatımız oluyor. Sıfatla beraber kullanıldığını görüyoruz. Şimdi ise seem, appear gibi fiillere bakıyoruz arkadaşlar ki bunlar da biraz önceki söylediğimiz linking verb'lerin içindeydi. Bunlardan sonra normalde sıfat kullanılıyor ama ayrıca to be getirilerek de sıfatları kullanabiliyorum. Hemen örnek cümlemize bakalım. He seems veya appears happy. Normalde böyle kullanıyordum. Yani mutlu gibi görünüyordu veya görünüyor olarak çeviriyorum. Ama araya to be olarak bakın burada yeşil olarak da görüyoruz. To be'leri de koyabiliriz. Böyle de kullanılabiliyor. Look, feel, taste, smell, sound gibi fiillerden sonra ise eğer like'la kullanacaksam o zaman isim ile kullanıyorum arkadaşlar. Bu da bir kuraldır. The cat's fur feels like cotton. Burada kedinin kürkü veya kedinin tüyleri pamuk gibidir. O zaman arkadaşlar feels dedik, like kullandık ve like'dan sonra bir isim olarak kullandık. Normalde sıfatlar tanımladıkları kelimeden önce kullanılıyor. Ve burada gördüğümüz gibi arkadaşlar bakın the green door opened slowly. Yani kapıdan bahsediyoruz. Kapı hakkında bilgi veriyor. Bu da bizim sıfatımız oluyor. The green door opened slowly. Yani yeşil kapı yavaşça açıldı. Buradaki green bizim sıfatımız oluyor ve door'dan önce yani tanımladığı kelimeden önce kullanıldığını görüyoruz. Ama yeşil olarak gördüğümüz sıfatlar ise devamlı olarak isimden önce kullanılanlar içindedir. Bunlar ise elder, daha yaşlı, outer, dış demek, sole, yalnız, live, yine canlı, mere, sadece, principal, belli başlı, ana anlamda kullanılıyor. Former, önceki, only, sadece, inner, iç, later, sonraki, main, ana, chief ise yine ana olarak çevireceğimiz sıfatlarımız isimden önce kullanılıyor. Hemen örneğimize bakalım. Dowry is one of the main reasons for divorce in India. Çeyiz, Hindistan'daki boşanmaların ana sebeplerinden biridir. Bakın burada main dedik. Main reason. Yani bu main kelimesi, main sıfatı her zaman isimden önce kullanılıyor.
Şimdi ise yüklemden sonra da kullanılan sıfatlarımız vardır. Yani sıfatlar isimden sonra da kullanılabiliyor. The question is difficult mesela. Burada soru zordur. Bu difficult kelimesi bizim sıfatımız oluyor ve tanımladığı kelimeden sonra kullanıldığını görüyoruz. Yine arkadaşlar yeşil renkte olan yani alone, yalnız, asleep, uykuda olmak, ill, hasta, well, iyi gibi sıfatlarımız yine yüklemden sonra kullanılan sıfatların içindedir. Be quiet, sessiz ol, Nancy is asleep. Nancy şu anda uyuyor olarak çeviriyoruz. Ayrıca bazı sıfatlar da hem isimden önce hem de isimden sonra da kullanılabilir. Örneğin, the atmosphere is peaceful. Burada arkadaşlar peaceful kelimesi bizim sıfatımızdır ve atmosferin huzurlu olduğundan bahsediyor. Atmosfer kelimesinin sıfatıdır. The place has a peaceful atmosphere. Yine aynı şekilde peaceful'ı isimden sonra değil de isimden önce kullandık. O zaman da yine huzurlu atmosferi vardır olarak çeviriyoruz. Bu da yine isimden önce, yukarıdaki de isimden sonra olarak kullanıyoruz. Ayrıca sıfatlar isim olarak da kullanabiliyor. Yani ismin yerine de geçebiliyor. Hemen örneğimize bakalım. A black experiences many difficulties in this town. A black dedi arkadaşlar. Normalde black bir sıfattır. Özelliklerden bahsediyor. Ama burada siyah birisinden, siyahi birisinden bahsediyor. Onun yerine geçiyor. O zaman siyahi birisi bu şehirde birçok zorluklar yaşar. O zaman arkadaşlar bakın buradaki black kelimesi isim olarak kullanıldığını görüyoruz. Yine put the blacks and whites together. Siyahları ve beyazları beraber koy. Burada arkadaşlar normalde sıfattı ama isim olarak kullanıldığını görüyoruz. Ayrıca arkadaşlar sıfatlar ismin yerini alarak bir grubu veya çoğul isimlerin yerine de kullanılabilir. Hemen bakıyoruz. The deceased yani ölü kimseler, the former öncekiler, the accused yine sanık, the latter yine arkadaşlar bu da sonrakiler yani sonraki bahsedilen olarak da söylüyoruz. Hemen örneğimize bakalım. The injured were taken to hospital after the crash. Burada injured sıfattı normalde bakın. Ama normalde injured'dan sonra bir isim gelmesi gerekiyor. Injured people ve oradaki people da düşmüş olarak görüyoruz. O zaman yaralılar yani yaralı insanlar kazadan sonra hastaneye götürüldüler. İkinci cümleye bakalım.
The condition of the poor has been improved. Buradaki arkadaşlar poor'a bakıyoruz. Poor normalde sıfattı. Yani fakirler olarak çeviriyoruz. Yani fakir insanlar olarak karşımıza geliyor. O zaman fakir insanların koşulları iyileştirildi olarak söylüyoruz. We have seen many cases where the accused was innocent. Arkadaşlar, burada da gördüğümüz gibi genelde çoğul olarak kullanıyoruz ama ayrıca tekil olarak da kullanıldığını da görebiliyoruz. O zaman sanığın masum olduğu birçok dava görmüşüzdür. Gördük olarak çeviriyoruz. Buradaki the accused person, accused man gibi kelimenin, yani man gibi veya herhangi bir kimsenin yerine geçiyor. Şimdi ise adverb diyoruz. Yani adverb Türkçe'de zarf olarak çevirdiğimiz yapılan iş hakkında veya başka bir sıfat veya başka bir zarfla ilgili bize bilgi veren kelimelerdir. Bakın, normalde sıfatlarımıza ly eki ekleyerek biz zarf oluşturabiliyoruz. Easy, easily, kolay, kolay bir biçimde. Angry, kızgın, angrily, kızgın bir biçimde. Happy, mutlu, happily, mutlu bir biçimde. Lucky, şanslı, luckily ise şans eseri veya Allah'tanki olarak çevirdiğimiz kelimelerdir. Hemen örneklere bakalım. The car moved slowly. Bakın arkadaşlar, burada slowly kelimesi yavaş bir biçimde olarak çeviriyoruz. Ve bu zarf oluyor. Zarfımız da yüklemi nitelendiriyor. Yani yapılan işi nitelendiriyor. O zaman araba yavaşça hareket etti. Yani nasıl hareket etti? Yavaşça hareket etti. Buradaki slowly kelimesi zarf olarak kullanılıyor. You're absolutely right. Normalde right sıfattı ve sıfatla ilgili bilgi vermek için yine zarf kullanılıyor. O zaman kesinlikle haklısın olarak çeviriyoruz. Absolutely yine zarf oluyor. He can sing extremely well. Burada normalde he can sing well, yani güzel şarkı söyleyebilir. Ama extremely well dersek o zaman da oldukça iyi şarkı söyleyebilir olarak çeviriyoruz. Burada ise yine zarfın da zarfı olarak karşımıza geliyor. Biraz önce demiştik ki sıfatların sonuna ly ekleyince zarf olarak kullanılır demiştik. Ama bazıları vardır ki bunlara dikkat ediyoruz. Sonu ly ile bitmesine rağmen zarf olmuyor. Onun yerine yine sıfat olarak kalmaya devam ediyor arkadaşlar. Bunlar sıfattır yani. Cowardly, korkak, worldly, dünyevi, costly, pahalı, friendly, samimi, lovely, hoş, orderly ise düzenli olarak çevirdiğimiz bu kelimeler her zaman sıfat olarak kullanılıyor. Sondaki l'ye aldanmıyoruz. Bunları Bunları zarf olarak yapmak için, bunları zarf haline getirmek için o zaman da in a way, in a manner, in a fashion gibi ifadelerle beraber kullanıyoruz ve o zaman da zarf yapmış oluyoruz. Mesela örnek cümlemize bakalım. They greeted each other in a friendly way. Bakın burada friendly way dedik, in a friendly way. O zaman samimi bir biçimde birbirlerini karşıladılar. Normalde friendly samimi anlamda kullanılıyordu ama sıfat olarak kullanılıyordu. Yani friendly people, friendly man gibi, samimi adam gibi, cana yakın insan gibi kullanıyorduk. Ama burada ise in a friendly way dedik. O zaman da zarf haline getirdik ve samimi bir biçimde olarak çeviriyoruz. Yine ikinci cümleye bakalım. The foods were presented in a lovely manner. Burada lovely hoş demekti ama sıfattı. Bunu zarf yapmak için manner'la beraber kullandım. In a lovely manner olarak söyledim. Ve yiyecekler hoş bir şekilde sunuldu olarak çeviriyorum. Şimdi ise hem zarf hem de sıfat olan kelimelere bakıyoruz arkadaşlar. İki görevde de kullanılan kelimeler. Early hem sıfat hem zarf olarak karşımıza gelebilir. Yani erken, fast hızlı, hard zor, high yüksek, late geç, near yakınında, yanında, straight düz olarak ve wrong yanlış olan kelimeler arkadaşlar. Bunun gibi kelimeler hem sıfat hem de zarf olarak karşımıza gelebiliyor. Hemen örneğimize bakalım. There are many high buildings in New York. Buradaki high kelimesi sıfat olarak kullandık. Yani New York'ta birçok yüksek binalar vardır. Bina hakkında bize bilgi veriyor. O zaman bu sıfattır. Ama ikinci cümleye baktığımız zaman The eagle was soaring high in the sky. Burada soar yani süzülmek olarak kullanılan kelimeyi nitelendiriyor ve gökyüzünde yükseklerde bir kartal süzülüyordu. O zaman arkadaşlar high, buradaki high kelimesi ise zarf olarak kullanıldığını görüyoruz.